Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mercedes Benz'imizi süreceğiz. Arkadaşlar bunun birincisini çekmiştim. İkincisini de çekeyim dedim. Lafı çok uzatmadan videomuza başlayalım. Videomuza geçmeden arkadaşlar videomuza like ve yorum yapmayı ve ab- kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar diyoruz. Ve şimdi şöyle ekranı şey, tam ayarlıyoruz. Kontağımıza bakıyoruz. Haydi bismillah diyerek yolumuza çıkıyoruz. İşte iç kameraya geçeyim şöyle. Arkadaşlar ee, bu videoların devamını gelmesi istiyorsanız yorum ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gidiyoruz gidiyoruz. Arkadaşlar bunu çok önümü göremiyorum. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Pardon, bir talihsizlik yaşandı. Talihsizlik yaşandı. Tamam. Yağmur yağıyor çok. Önümü görmüyorum. Evet. Bir dakika. Farlarım yok mu benim? Farım var mı? Geç kameraya geçeyim. Benim önümde Arkadaşlar daha ne videoların gelmesini istiyorsanız Brawl Stars mı? Ee, yoksa Minecraft mı? Yoksa kamyon oyunları mı? Hangi oyunları istiyorsanız yorumlara yazın. En çok hangi yorum gelirse onu çekeceğim. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Allah cezanı versin. Oğlum araba çekmiyor. Heh, tamam. Yağmur yağıyor, önümü göremiyorum. Farlarımı açtım da. Açtım. Çok karanlık oluyor. Çünkü biraz biraz hayır hayır hayır. Ağaç havada duruyor. Ağaç havada duruyor arkadaşlar. Önümü tam göremiyorum. Nereden gittiğimi de bilmiyorum. Arkadaşlar bir dakika şöyle bir kameraya geçeceğim. Ondan süreceğim şöyle.
Arkadaşlar ee, o önde çıkan yazıyı benim sanırım değil, o oyunun kendi şeyi yazısı. O neden çıkıyor onu ben de bilmiyorum ama ayrıca yüksek kötü. Hayır! Hayır ya. Araba kaldı arkadaşlar. Araba kaldı yani. Araba kaldı arkadaşlar. Hiç mi? Hayır böyle ya. Arkadaşlar ben bir arabayı düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, arabayı kurtardım, çektim buraya. Çok zor oldu arabayı kurtarmam. Neyse, <laughs> bir aksilik yaşandı, yağmurda durdu. Olur böyle şeyler diyoruz. Ve oyuna devam ediyoruz. Gidelim. Çarpma böyle, çarpma. Gidiyoruz arkadaşlar. Araba kükrüyor ya. Şuradan gelelim. Şuradan döneceğiz. Geziniyoruz araba sokakları arkadaşlar. Hakkını verelim böyle. Ben odunları buradan almıştım. Odunları daha demin yerde şey almıştım. Hmm. Bir kere aynı yere geldim. Ama gene kalma orada. Neden diye tahmin ettim. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Az önce çok kötü bir talihsiz olay yaşadık. Ama atlattık onu da. Yani bak onu söyleyeyim ya.
Şöyle seksen yapalım. Hakkını verelim. doksan bile yaptık. Yüzde yapar mıyız? Yüz bile yaptık burada arkadaşlar. Virajlarda çok hızlı yapmamamız lazım ama yoksa uçarız. Evet, uçtuk. Yo, dedim ve bir saniye olmadan uçtuk arkadaşlar. Dedim ve bir saniye olmadan uçtuk. Bir daha bir yüzde kalkalım mı? Bir daha bir yüzde kalkalım. Allah'ım sen bizi koru yarabbim. Arabanın hakimiyeti de zor arkadaşlar. Direksiyonu yavaş çeviriyor, hızlı dönüyor. Hakimiyeti zor oluyor. Oo, yüzde yüzde basmışı haberim yok. Gaza bas, e, gaza hiç basmadım. Kaçta gidiyor diye. Şu an vallahi yüz beşe çıktım. yüz ona doğru ilerliyor. Burada yol düşüyor. Yol düşüyor. Evet. Az kalsın uçuyorduk arkadaşlar. Görmeseydim bunu uçuyorduk. Ben öyle kamera açık mı? Yok değil. Şuradan döneyim. Burada da bir yüze bastım mı? Araba çekmiyor ki, nasıl yüze basayım? Çek artık araba. Sen Mercedes Benz'sin. Bir daha bir yüz yapar mı? Hakkını verelim böyle. Şuradan geç. Ha hayır ya. Hayır ya. Orada nasıl kalıyorsun ya? Orada nasıl kalıyorsun ya? Karım sana. Evet, çıktık valla. Yemin ediyorum çıktık. Kaldırımız açmaya başlamıyor. Tabii. Şöyle bir gene bir yüz veya yetmiş veya seksen yapalım. Ama tabii uçmazsak uçuyorum. Uçtum. Abi nereye gidiyor? Dağlara gidiyorum. Ormanın derinliklerine gidiyorum. Gene bir yüz basar mıyız diyeceğim de virajlar olmazsa kaçacağım.
Önümü göremiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çok karanlık diyeceğim. Araba delik sattı arkadaşlar. Araba çekmiyor. Araba çekmiyor, neden çekmiyor? Ben nereye gidiyorum? Önümü göremediğim için nereye gittiğimi de bilmiyorum. Lan abi. Allah ya. Arkadaşlar bu videoya kaç like beklesem? Gönlünüzden ne koparsa arkadaşlar. Ya ben nereye gidiyorum ya? Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Çünkü daha uçacağız belli. Çok daha uçtuk. Eyvallah. Tamam, parayı aldım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda buraya kadar da görüşürüz. Bay bay.